Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Robot 7.
Bugün sizlerle beraber robot evreni geçiyoruz. O zaman geç!
bölüme geçiyoruz. Yine mi sen? Bunu hak ettin.
Öldü öldü kanka.
Ha.
Ben baltamı çağırayım. Nerede baltam ya? Gel gel.
Sen kimsin?
Ben tam. Roketler aktif.
Robot olunuyor, robot olunuyor. Robot olunuyor.
Hop. Ya dönüşürken kalkan açıyormuş. Allah kahretsin ya.
Bana bir şey yapamazsınız. Dönüşürken kalkanım var. Kafamı çıkartana kadar kalkan kapanmıyor.
Yeter ya. Sen de robotsun. Şu.
Evet. Haberin yok herhalde. Not göndermişlerdi. Lan ne yapıyorsun sen benim ya? Gel buraya, güçlendireceğim seni. Ateş topu hazırlansın.
Ve gri robot parazitledi.
Lan taş atıyorum. Hayırdır oğlum? Sen kimsin? Lan sen benim anaokul arkadaşım değil misin?
Anaokulu mu?
Robot okulu.
Hayır. Ben senin ikinci robot arkadaşınım.
Beni bırak.
Kafanı kapat.
Ben gidiyorum.
Gel buraya. Al silahını.
Silahını.
Silah bende kaldı.
Ha? Silahımı almaya geldim ben kaçar.
Silah. Lazer atarım sana.
Atamıyorum.
Kaçtı.
Buraya göster. Şimdi buraya getir.
Aa! Nereye gitti lan bu?
Şurada biraz upgrade alayım.
Upgrade mi alacak?
Hayır, duramıyorum, duyamıyorum.
Ha, sadece küçük bir şey duydum ya.
Biraz upgrade alayım. Silahımı da ortama koyayım.
Aha.
Düşmanları öldür.
Kim geldi lan?
Artık gidebilirim. Artık kamuflaj gücüm var. Yes.
Neyse ben aşağı alıp gideyim.
Kamuflaj gücüm olsun. Hayır.
Neyse ben gideyim.
Artık şu güçlerimi aldım. Şimdi o robot işini bitireceğim.
Şimdi.
Aa, bir de haritamız var. İkimizin de haritası var. Nereden biliyoruz lan?
Küçük.
Aa, bu benim ikizim biliyorsun.
Tesis tespit edildi. Tesise roket atılıyor. Ve tank robotun oraya, tesisin oraya roket atar.
Koruma kalkan açılsın.
Lazer atılsın.
Korumalar açıldı.
Alevli pençe aktif. Aha, jetpack sesi geliyor.
Dur.
Kıt.
İkizim.
İkizim değilsin sen.
İkizinim. Haritana bak.
Değilsin.
Kim?
Benim ikizim başka biri. Benim ikizim başka biri bir kere.
Ah. Sen beni sinirlendirdin.
Hadi gel de öldür.
Ben gidiyorum.
Gel lan buraya. Lazer attım, yere düş.
Kalkan açılsın. Kalkan açıldı.
O zaman bunu ben yaparım.
Koruma kalkan açılsın. Koruma kalkan kapatılsın.
Lazer atılsın.
Koruma kalkan açılsın.
İlk önce ben lazer attım.
Ama ben kalkanımı açana kadar.
Gel lan buraya. Adamsan.
Boşuna saldırma. Gücünü etkileyebiliyorum ve gücünden kaçabilirim hızlıca.
Kaçamazsın.
Öyle.
Değil. Oo.
Silahımı aldım.
Teke tek vs'ye ne dersin lan? Teke tek vs'ye ne dersin lan?
Oğlum sen şey değil misin? Dünkü büyük Astro'nun orada olan. Ben seni tanıyorum ya. Sen biz en son şey, biz kardeşiz.
Oo.
Kardeşim bir dur. Biz kardeşiz.
Kardeş değiliz.
Bizim ismimizi değiştireceğiz.
Ve arkaya parazit gelir.
Koruma kalkan açılsın.
Bak ne oldu?
Al bunu parazit. Borla ölürsün. Lan!
Lan parazit girdi buna. Kalkan. Gel lan buraya. Çekiyorum seni.
Kalkan aktifleşti.
Çekiyorum. Gel buraya.
Aa! Beni rahat bırak yoksa 2 dakikada öldürürsün. Sen istedin. Şimdi senin gücünü kaybettireceğim.
Hadi ettirim. Anca bir yerlerimi patlatırsın.
Ben kaçıyorum.
Kaçma. Of kaçtı ya. Neyse ben de onu bulmaya gideyim. Neyse ben de gideyim.
Silah mı?